İlişkilerle ilgili gerçekten böyle bazı modalar oluyor ve o modalardan bazıları da çok temel yerlerden besleniyor. Şimdi baktığımızda herkes de böyle karşımdaki erkek kadın işte toksik, narsist filan bayılıyor insanlar buraya. Bu çok anlaşılabilir bir şey. Çünkü kişiler ilişkilerle ilgili kendilerinde suç bulduklarında, suç belki ağır bir laf ama kendilerinin de ilerleyebilecek, gelişebilecek bir alanı olduğunu kabul etmesi aslında kendinin hatalı olduğunu kabul etmesi demek. Değersiz hisseden biri bu yüzleşmeyi yapmaz. Bende hata yok. Hep karşı taraf narsisti, o toksikti, benimle alakalı değil diyebilir. Ama aslında genele baktığımızda ilişkilerde çok nadiren bir taraf yüzde doksan, diğer taraf yüzde on hatalı oluyor. Genelde temelde alt kısma baktığımızda o yüzde doksanla onluk olayın son vurucu olayda böyle olduğunu ama öncesinde eşlerden veya partnerlerden birinin bu konuda gerçekten çok kusurlu davrandığını görebiliyoruz. Özellikle partnerler arasında suçlama çok olduğu için, çünkü insanlar kusuru kendinde bulduğunda kendini değersiz hissettiği için, kusuru içeride görmek kişiye aptalca hissettirdiği için hep dışsal bazı faktörler, o öyle yaptı ondan öyle diyorlar. Ben diyorum ki mikroskobik bakıyorsun. Şimdi karşındaki diyelim ki X kişisi adam çok sorumsuz bir insana dönüşmüş. Bir bakıyorum kadın tamamen anneye dönüşmüş. E anne sorumsuz ve şımarık çocuğu inşa etmiş. Aslında kadın bu inşanın bir parçası. Ve baktığımızda her iki tarafında kendisiyle ilgili bir içgörü yapması, partner ilişkilerinde veya dostluk ilişkilerinde veya aile içinde her tarafın, her parçasının bu problemin kendini düzeltmesini sağlar. Ve bu ilişki bitse de bir daha konuşmasanız bile seni gerçekten daha yüksek bir versiyonun yapar. O yüzden ilişkiler tabii kendi içerisinde fırtınalara sahip ama biz de o ilişkiyle ilgili hazır olmak durumundayız. Çok basit bir test yapalım. Şu anda gördüğünüz gibi elimde bir tane limon var. Bu şu anda kadrajın içerisinde, yani sizin izlediğiniz platformun sınırları içerisinde. Şu anda siz limonu görmüyorsunuz ama limon burada var. Kısacası bizim aslında gerçeğin ne olduğunu anlama şeklimiz tamamen algı penceremizin sınırlarına kadar dayanıyor. Hayatım boyunca ben şunu çok yaşadım. Ben daha duygusal, biraz daha nedensiz sevmeye çalışan bir insanım. Bu hem değerli aile ortamımdan dolayı böyle, hem de kendi kendime öğrendiğim belki karakterimin de bir parçası. Bana göre Şu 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 oldu ve biz uygunuz, ben o yüzden sana aşık oldum demem. Ben gerçekten daha nedensiz bir yerden daha koşulsuza yakın bir şey yaşamayı ve o boşluğu, o bilinmezliği, o keşfetme halini çok seviyorum. Daha çocukça, biraz daha korkusuzca bir davranış. Kesinlikle çok daha fazla diken batıyor ayağınıza ama yürüdüğünüz yol daha güzel oluyor. Ben şunu çok fazla yaşadım. Mesela arkadaşlıklarımda da, ilişkilerimde de benim için sorun yok. Ben çok seviyorum diyorum. Ama sevemezsin ki diyor. Niye diyorum? Çünkü daha çok az zaman geçirdik diyor. Yo, geçirdiğimiz zamanla alakası yok. Sen daha sol beyin ve koşullar üzerinden bir sevgiye varıyorsun. Ben daha sağ beyin ve olduğu şekliyle bir sevgiye varıyorum. Yani o anda bir müzik dinliyorsan ve çok güzel geldiyse ve dans etmek istiyorsan bu anlık bir şey. Ritimler dört üçlük, e, do majör de çok iyi. O nedenle ben kendimi oynatayım demiyorsun. Son derece basit bir şey. Şunu görüyoruz. Anksiyetesi yüksek insanlar, yüksek betada olan insanlar, kontrolü yitirmekten korkan insanlar için bu limon kadrajın dışında. Sen sabaha kadar limonu anlat ama onlar kadrajda limon görmüyor. Ve biz karşı tarafı üstüne gitmeye, nasıl görmezsin demeye başlıyoruz. Tamam da anksiyete içerisinde yaşayan, beta içerisinde yaşayan bir insan hayatının uyanık olduğu zamanın belki yüzde doksanı, seksenini korku içerisinde yaşıyor. Kulağı korku melodisine aşina ve sen ona çiçek uzatıyorsun, kokla diyorsun. Kulağına uzatmışsın. O hiçbir şekilde bunu koklayamayacak. Çünkü o şu anda kulağını açmış durumda. Anksiyetenin algısı sadece ve sadece korkuya, nedenselliğe, tamamen mantıkçı hayatta kalma güdüsüne seni teşvik eder. Ve sen o sırada kadrajının dışında kalan limonu görmezsin. O yüzden hep karşı taraf bize yeterince sevgi vermedi diyoruz ya. Biz o sevgiyi duyacak gönül haline ulaşmış mıydık? Karşı tarafı suçlamadan evvel belki de bizim birazcık aşka hazır olmamız gerekiyor. O yüzden sizden ricam, kadrajınızda yaşamın tüm renklerini görüyor musunuz? Bunu görmeye hazır mısınız? Bunu mental olarak evet ben aşka hazırım diyenlerin yüzde doksanı hazır değil. Sen koşulsuzca sevebilecek misin? Belki de sevebildikçe sevilebilmeyi duyacak varlıklarız biz. Sen algını açar, gönlünü açar ve karşındakini bütün renkleriyle görmeye başlarsan eminim ki kalbinin hak ettiği güzel aşkı yaşayacaksın. Cesaret göster, adım at. Çünkü bil ki il kazanacak.